Yani nene yani dede. Yani yani fis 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 yemma. Merhaba, hoş geldiniz. Selam, hoş geldiniz. İyiyim, sen nasılsın? Selam. Hoş buldunuz. İyiyim, sen nasılsın? Siz nasılsınız? Arkadaşlar bir artık olalım ya. Artık 3K olalım artık ya. Bakın 51 kişi kaldı. Lütfen rica ediyorum olalım. Hello. Evet arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olun, abone olun. Sizler benim en büyük hediyemsiniz. Ama abone olduğunuzda kim, nasıl diyeyim? Bugün olursun ya. İnşallah. Amin. Arkadaşlar burada pazartesi çok az kaldı ya. İnşallah. Bakın küfür eden biri miyim konusuna gelelim. Küfür edene ederim. Sinirimi bozana da ederim. Ama size asla etmem. Bu hafta en sağlam evi iyi yapan kazanır kızlar çıkacak. Evet. Hatta cuma değil mi? Aynen. Arkadaşlar şöyle bir şey açıklık getireceğim. Bu akşam yayın açılmayabilir. Bu yüzden <laughs> açtım. Çünkü bayağı önemli bir işim var. İnşallah abone olursan YT çekmez. YT dün benden YT çekti. Benden hiç çekmedi aslında. İnşallah çekmez. Nazar değmesin. Mod yapmıyorum artık. Selam. Selam Yağmur.
Şu anda yayında 56 kişi var. Abone olmayanlar şu anda abone olsa var ya, ne güzel olurdu. Ne götüreyim? Arkadaşlar ben böyle bir şey de söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim. E git o zaman, Allah Allah. Mod vermiyorum diye. Bir daha da asla vermem. Olur ama son videoma yazman lazım. Arkadaşlar dondu değil mi? Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok teşekkür. Ay. Ha, iyi olduysa. Ben Melek. Sen kimsin? Niyeti yapacak var mı? 148'e çıktık. <laughs> Ben böyle bir şey söylemek istiyorum. Benimle GT yapıyorsanız hepiniz için geçerli değil, bir kişi geçerli. Belki yanındadır. Selam. GT yapıyorsanız çıkmayın. Aynen. Çıkacaksanız da yapmayın. Kalıcı kalsın. Pişman ettirmeyin beni yaptığıma. Canlı yayını bastım, açılıyor. Arkadaşlar 3K olalım lütfen. Ben yine açıyorum ama altta mesaj yeri falan yokmuş. Ne yapabilirim? Vallahi. Bilemedim ki şimdi. Kalıcısın. Kalıcı yapıp yeterler zaten kalbimde. Abone olup hep like atanlar zaten kalbimin en dibinde. Sizler zaten en diptesiniz. Merhaba. Selam Ecrin, hoş geldin. Yasak değil ama mesela ben bir şey anlattığımda GT var mı falan 50 kere yazılınca sinir oluyorum. Merhaba, merhaba. Niye hoş bulmadın Ecrin? Bir şey mi oldu? Merhaba, merhaba. Rica ederim. Moderatör yapmıyorum. Göster. Ay kızım çıktı.
Ecrin saçma sapan konuşma. 10 yaşındayım. 14 olacağım. Yaklaşık bir ay falan kaldı. Ecrin bak sinir oluyorum. Adım Melek. Deniz. <laughs> Ecrin'i anlatmak zorundasın şu an. Ne oldu? Aa! Set Ela Adam'da hesabına abone olur musun? Son videomu yazarsan unutmayayım adını. Yumurtalı mı? Kavga mı? Kavga mı ettin? Efendim. Selam. Öyle düşünüyorsan çık. Ne olmalı? Kim ne yaptı için? Evet, kim ne yaptı söylesene. Ya da Cinderella. Ne haber ve Ramazan bayramımız mübarek. Aynen. Ecrin anlat zorundasın. Kimler Ramazan'a oruç tutacak? Ben tutuyorum. Selam, hoş geldin. Adıma. Niye ki ama? Takipçiler ne kadar üzülecek? 10 yaşındayım. Tutacağım helal size. Selam, hoş geldin. Ya hayır yapma lütfen. Neden ama neden? Nasıl canlı yayın açıyorsun? Artıya basıyorsun. Short videosu yazıyor. Oraya kadar biliyorsunuz. Selam ablacığım. Onun hemen yanında topluluk yazıyor. Doğru hatırlıyorsam. Sonra yanında da canlı yazıyor. Veya live yazabiliyor. Oraya bastığında oluyor zaten. İşlemleri bitir bitti. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Bıktım ya hayattan. Ama bakın. Ecrin hastalığımı duymuşsundur. Emin değiller olup olmadığıma. Ama bak. Hayattan bıkmıyorum. İsyan etmiyorum. CapCut Pro mu kullanıyorsun? Hayır.
Abone ol lütfen. Ben biliyorum da ama numaramı vermek numaranı niye veriyorsun ki? Ama giriş için mecbur veriyorsun yani. Selam Zahide E E E. İyi yakın. Ne oldu hala? 13 yaşındayım. Aşka tövbeliyim. Eymen de sevgilisine kaçsın. Sekiracığına. Aldatıldın mı? Hayrına şarkı söylese hangini söyleyeyim be ablam be? Hadi ya. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Bu çok önemli bir konu aldı artık. Neredeyse her canlımda bunlar oluyor. Kafaya falan takmak yok. Öyle bir şey yok. İyi o zaman. Çok şükür. İhanete uğramak bambaşka bir şey tabii. O çok kötü. Siz siz olun. Abone olurum ama son videoma yaz. Takma için. Bak senin arkandayım. Aynen değmez. Değer mi ya? Telif yerim açamam ki. Taktım önüme. Konuşuyoruz. Bakın hiçbir erkek için hayatınızı darmadağın etmeyin. Depresyon tamam, depresyon normal oluyor başka. Seni tabii ki de seviyoruz. Aa. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Ben 13 yaşındayım. Yaşım çok küçük. Şimdi bana linç gelebilir ama nasıl anlatsam onu? Erkek istemiyorum. Ecrin bak yeter. Melek kardeşim Eymen'e uyuyorsun yazmış. Eymen'i sev ona siliyorsun demiş değil mi Ecrin, yoksa başka bir şey mi? Anlamadım. Herkes 10 yaşında olmadı mı? Hayır ondan değil, hani ben birinden hoşlandım birkaç yıl önce ve bu beni utandırıyor. Duyuyoruz. Hayvan, ben insan. Duman C söylesene. C ne? Kafi kafada. <laughs> Burcum Koç. Ben Eymen'e yazdım ki yatıyor musun Eymen'e? Yazdım sonra Zera dedi ki bir günlük kız sana yürüyor. <gasps> Evet, ben konuşuyoruz. Elleri havada. Kofi kafada. Ben sizi çok seviyorum. Sekse gidiyorum. Hayır tabii ki de değilim. Ama fotoğraftaki o. E bu hızlı mı girdi? Ama için cidden üzülme. Bir erkek için değer mi ya? Aslında benim hayattan bıkmam gerekmez mi? Efendim Ecrin'im. Benim aslında hayattan bıkmam gerekir değil mi? Çok üzülmem gerekir ama neyse yapmıyorum. Bir PP vardı ya dörtlü. Evet. Çok teşekkürler Serap. Gülten Ecrin. Ben sizi çok seviyorum. Bye bye. İsmim Melek. Selam. Tamam atarım ama hangi dörtlü yani? Nasıl desem? Bir sürü var yani. Gerçek adım Melek.
Böyle başlıyor.
Rica ederim. Gülnur, Hadımköy, Meleksin vallahi. Teşekkürler. Leman, çok teşekkürler.
Böyle başlıyordu.
Bir şey diyeceğim, yarın sonra kalkacağız ve Mesef bu sene sonra kadar Roblox oynayabilirsin.
Göt. Böyle başlıyor.
Zaten oynayamıyorum.
Göt.
Ne güzel. Teşekkürler Nazlı.
Hala başlıyor.
Dilimi mi?
Götler. Göt göt göt.
Video arayınca yanlış bir bakıp geliyorum. Tamam. Arkandayım bir şey olursa. Arkadaşlar bir dakika sonra yayını kapatıyorum.
Nana.
Öyle düşünüyorsanız niye gitmiyorsunuz? 50 kere yazıyorsunuz.
Ya
Siz de iyi ki varsınız. Cidden iyi ki varsınız. Efendim açın. Teşekkürler Emine. Efendim açın.
Sen yürü bir git. Terbiyesizleşme. Tabii ki de seviyorum. O nasıl söz? Abla açabilir misin? Canlı yayın istiyorsan açma.
Ya orada.
Sana kırmızı mont. Tamam onu tamam anladım tamam. Ne ben bir şey okuyordum unuttum. Tamam atacağım, anladım ben ne demek istediğini anladım. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sizi o kadar seviyorum ki. Siz ayrısınız zaten ben de. Bunu unutmayın. Kocaman öpüyorum.
Anasının abi.
Kocaman öpüyorum. Bay bay.